Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Nasılsın, iyisin?
Çok sağ olun.
Gemi Mühendisleri Odamızın çok değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri, çok değerli meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, odamızın kuruluşunun altmış birinci yıl dönümünde bu güzel gecede sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyor. Bütün meslektaşlarımı, tüm katılan arkadaşlarımızı, dostlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, altmış bir yıl, on bir Aralık bin dokuz yüz elli dört. Benden bir yaş büyük. yirmi Aralık bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Bizim bizden büyük meslektaşlarımız, abilerimiz Türkiye'de ilk defa bir meslek odası kuruluşunu o günlerde bir avuç gemi mühendisi kurmuş. Bu bir vizyondur. Bu bir uzak görüşlülüktür. Bugün beş kişiyle başlayan bu yolculuk üç bin beş yüz kişiye ulaşmış durumda. Aramızdan ayrılanlar var. iki yüze yakın üyemiz vefat etti. Bu önemli günde aramızdan ayrılan tüm meslektaşlarımızı rahmetle, şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Aramıza her yıl yeni katılanlar var. Genç kardeşlerimiz var. Artık gemi inşa mühendisi yetiştiren tek bir fakülte yok. Denizciler yetiştiren sadece bir üniversite yok. Bu konuda son on iki on üç yılda çok fazla mesafe aldık. Gerek üniversite sayısı, gerek yüksek okul sayısı, gerekse meslek liseleri bağlamında ciddi anlamda insan kaynağı denizciliğimize, gemi inşaat sektörümüze insan kaynağı yetiştiren çok önemli kurumlara sahip olduk.
Türkiye katma değeri yüksek, yüksek teknoloji gerektiren alanlarda en önemli ilerlemeyi gemi inşa sektöründe sağladı. Bugün havacılıkta henüz aynı noktada olduğumuzu söyleyemiyoruz. Türkiye'de artık gemi yapmak konuşulmuyor. Türkiye'de artık gemi inşa alanında küresel bir marka olmayı konuşuyoruz. Her ne kadar küresel şartlardan kaynaklı bir kriz yaşıyor olsak da gemi inşa sektöründe bu krizi en az hisseden ülkelerin başında geliyoruz. Sebebi, iki tane sebebi var. Birincisi, iki bin dört yılında başlayıp iki bin dokuzun başlarına kadar devam eden gemi inşa sektöründeki hızlı yükseliş, açığa gemi yapma ve sektörün beklenenin üzerinde büyümesinden sonra küresel ticarette bir kriz yaşadı. Böylece küresel ticaretin finansmanı zora girdi. Böyle olunca ilk etkilenen sektör deniz taşımacılığı oldu. Krizdeki bir olumsuz gelişme taşımacılığa dört kat etki yaptı. Burada da tabii deniz taşımacılığı bu krizden en büyük payını aldı. Neden? Çünkü dünya taşımalarının yüzde seksen beşten fazlası deniz yoluyla yapılıyor. Hemen arkasından gemi inşaat sektörü aynı olumsuz sürece girdi. Öyle ki tersanelerimizde başlayıp tamamlanamayan yüzün üzerinde gemi olduğunu gördük. Ve hemen süratle bunların tamamlanıp bir an önce hizmete verilmesi ve tersanelerimizin bu olumsuz gelişmeden en az şekilde etkilenmesi için harekete geçti. Kredi garanti fonu oluşturmak suretiyle bu yarım kalan tekneler tamamlandı, sektörün nefes alması sağlandı. Bununla da kalmadık. Kamunun özellikle Milli Savunma Bakanlığı'nın, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın gündeminde olan, diğer kamu kuruluşlarının gündeminde olan projeler hızlandırılmak suretiyle sektöre taze kan sağlanmış oldu. Tabii bizim sektör ülkemizde olduğu gibi kriz anında çözümlerini üretmekte de mahir. Nasıl Türkiye olarak küresel krizde en az etkilenen ülke olduysa, gemi inşaat sektörümüz de kendi çözüm mekanizmalarını geliştirdi. Bunların başında tamir, bakım, tamir, bakım alanı hız kazandı ve yeni inşadan kaybettiğimiz oradaki imkanları tamir, bakımla bir ölçüde toparlamış olduk. Bugün geldiğimiz noktada az önce GİSBİR Başkanımız da söyledi, gemi inşaatında, tarim, e, tamirde, bakımda doğrudan yirmi dokuz bin çalışanımız var. Buna yüz bin yan sanayi eklediğimizde yaklaşık yüz otuz bin. Bunu da üç ile çarptığımızda yaklaşık üç yüz bine yakın, dört yüz bin. dört yüz bine yakın sektörde iş, aş sahibi, ekmek yiyen insan var. Bu tabii Türkiye'nin potansiyeli, yetmiş yedi tersanemiz var. Bunları dikkate aldığımızda bizim razı olacağımız bir yer değil. Ama küresel şartları kendi kabiliyetimizle, kendi imkanlarımızla değiştiremeyeceğimiz gerçeğinden hareketle en azından bu süreçte ne yapmak lazım? Bu kısa ve orta vadeli çözümlerle sektörü ayakta tutmak, insan tecrübesini, bilgi becerisini canlı tutmak. Sektörden bir kez ayrılanlar oldu mu maalesef oranı tekrar sektöre döndürmek pek kolay olmuyor. O yüzden sektörle ilgili kuruluşlarımızın üzerine düşen görev bu kriz süresinde, bu yavaşlama süresinde mutlaka eğitime, işbaşı uygulamalarına daha fazla önem vermek, daha fazla zaman, daha fazla kaynak ayırmak olmalıdır. Bu anlamda yeterli altyapımız var.
Öğrencilerin yetişmesi anlamında bunlara tecrübe kazandıracak potansiyelimiz mevcut. GİSBİR, Deniz Ticaret Odası, Türk Lloyd'u, Gemi Mühendisleri Odası ve diğerleri. Bütün imkanlarımızı bir araya getirerek gelecek güzel yıllar için sektörümüzün altyapısını, insan kaynaklarını hazır hale getirmemiz lazım. Bu böyle devam etmeyecek. Bugün artık gemi filoları gittikçe azalıyor. Hurdaya gidenlerin sayısı oldukça fazla. Ama talep küçülen dünya ticaretine göre değil. Talebi tekrar krizin ortadan kalktıktan sonra dünyanın ihtiyaçlarına göre planlamak ve buna göre hazırlığımızı yapmak zorundayız. Bu şuna benziyor. Biz bakanlıkta geldiğimizde projelere bakıyoruz. Adeta yarım asır bakanlığın gündeminde olmuş projeler var. Her seçim döneminde konuşulmuş, sözleri verilmiş ama bir türlü el atılamamış. iki bin ikide göreve geldiğimizde arkadaşlar, hadi şu çok konuşulan projeleri bir raftan indirin de bakalım dedik. Ortada proje falan yok. elli sene lafı söylenmiş. İzmit Körfez geçişi, İzmir Otoyolu, üçüncü Köprü, Marmaray, Avrasya Tüneli, üçüncü Havalimanı, otoyollar, hızlı tren, hepsi bir seçim sloganından ibaret. on, on sene değil, beş sene için seçilmişsiniz. Ne zaman başlayacaksınız? Ne zaman projesini yapacaksınız? Ne zaman tamamlayıp hizmete alacaksınız? Bunu gördük. Ve biz adeta değerli meslektaşlarım zamanla yarışarak, gece gündüz çalışarak bir yandan proje yaptık, bir yandan da imalatlara başladık. Allah'a şükür geldiğimiz noktada dünyanın gıptayla baktığı mega projeleri bir bir başladık, bir kısmını da bitirdik.
Bu Türkiye'nin geleceğini hazırlayan Büyük Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesinin ilerisine geçme hedefine Türkiye'yi yaklaştıran projelerin altında sizin meslektaşlarınızın imzası var. Bu gurur da hepimiz için haklı bir gururdur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii sorunlarımız var. Herkesin sorunu var. Sorunlar olmayınca zaten hayatta olmuyor. Derler ki sorunu olmayan delilerle ölülerdir. Esasında bu da doğru değil. Onların da sorunları var ama biz onların dünyasına giremiyoruz. Değerli meslektaşlarım, balığa sormuşlar denizden ne haber diye. Söyleyecek çok şey var ama ağzım suyla dolu demiş. Şimdi tabii ki başkanlarla konuştuk, meslektaşlarımızla konuştuk. Konular var, sorunlar var. Ama o bugün değil, bu akşam değil. Bu akşam bir moral toplantısı. Bu akşam da hasret gidereceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız. Geçmişi yad edeceğiz. Gelecek hayallerimizi paylaşacağız. Bunun için buradayız. Sizlerin arasından çıkmış bir kardeşiniz olarak siyasette rahmetli Demirel'in rekoruna henüz ulaşmadık. Üç sefer gittik, dört sefer geldik. Daha önümüzde bir miktar daha var. İnşallah hep beraber sağlık içerisinde bu güzel günleri de beraber gerçekleştireceğiz. Çok değerli dostlar, bir kez daha Gemi Mühendisleri Odamızın düzenlediği, geleneği geleceğe taşıyan bu önemli toplantı için başta odamız başkanı olmak üzere tüm yönetim kuruluna, yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Bu gecenin gerçekleşmesinde emeği olan bütün sponsorlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Bakanım.